Özge Özpirinçci ve Burak Yamantürk 2021 senesinin Aralık ayında bebeklerine kavuştu. Özge Özpirinçci ve Burak Yamantürk ikilisinin bebeklerine ise Mercan ismini verdi. Şimdilerde bebeğiyle zaman geçiren Özge Özpirinçci hamilelik döneminde paylaşmadığı fotoğrafını şimdi takipçilerinin beğenisine sundu. 2014 yılında Tatar Ramazan dizisinin setinde tanışarak aşk yaşamaya başladığı Burak Yamantürk ile geçtiğimiz Eylül ayında Marmaris Bozburun'da nikah masasına oturan Özge Özpirinçci, Aralık ayında kızı Mercan'ı dünyaya getirmişti. Instagram'da 3.5 milyon takipçisi bulunan Özge Özpirinçci, Ocak ayında eşi Yamantürk ile birlikte kızları Mercan'ın elini tuttukları fotoğrafı sevenlerinin beğenisine sunmuş. Bu pozlarına beyaz kalp emojisiyle birlikte yavru notunu düşen ünlü isme, kısa sürede binlerce beğeni ve yorum gelmişti. Geçtiğimiz aylarda Etiler'de görüntülenen oyuncu, Tatlıtuğ ve modacı eşi Başak Dizer'in dünyaya gelen oğullarına Kurtefe ismini verdiği hatırlatılması üzerine, Kurtefe gayet tatlı, güzel bir isim, keşke ben de üzüm koysaydım diye düşünüyorum. Ama Mercan ismi kızıma çok yakıştı, ifadelerini kullan. Şimdilerde kızıyla ilgilenen Özge Özpirinçci, son paylaşımıyla adından söz ettirdi. Hamileliği boyunca pek paylaşım yapmayan ünlü oyuncu, o süreçte çekilen pozlarını takipçileriyle paylaştı.